Rekürans bağıntıları örnek soru on iki. Bu videomuzda rekürans bağıntıları konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Xn artı üç eksi üç çarpı xn artı iki artı üç çarpı xn artı bir eksi xn eşittir bir olarak verilen rekürans bağıntısının çözümünü bulunuz. Rekürans bağıntısına baktığımızda sabit katsayılı, karşısı sıfır olmadığı için homojen olmayan, karşısında bir bulunuyor, yani bir polinom ifadesi bulunuyor diye düşünerek çözeceğimiz bir rekürans bağıntısı. Birinci adım, rekürans bağıntısının genel çözümünün homojen çözümle özel çözümün toplamı olduğunu söyleyeceğiz. İkinci adım, homojen çözüme geçeceğiz. Karşı tarafı sıfır kabul ederek çözeceğiz. Karşı tarafı sıfır kabul ederek çözecek olursak tekrardan yazalım şunu. Xn artı iki artı üç xn artı bir eksi xn eşittir sıfır. Burada xn'e bir, xn artı bire r, xn artı ikiye r kare, xn artı üçe r küp diyoruz. Buradan r küp eksi üç r kare artı üç r eksi bir eşittir sıfır karakteristik denklemine ulaştık. Bu tanımamız gereken bir denklemdir. R eksi birin parantez kübüdür bu. Eşittir sıfır. Buradan R bir bir, R iki bir, R üç bir olarak geldi. Bu durumda bizim homojen çözümümüz C bir çarpı bir üzeri n artı C iki çarpı bir üzeri n çarpı ikinciye kök tekrar ettiği için n çarpanı gelir. C üç çarpı bir üzeri n çarpı bir tekrar üçüncü defa tekrar ediyor. Bu sefer n kare çarpanı gelir. bir üzeri n'ler bir ettiği için şunu tekrar yazacak olursak C bir artı C iki çarpı n artı C üç çarpı n kare bizim buradaki homojen çözümümüzdür. Şimdi geliyoruz üçüncü adımda özel çözümün tahminine. Xn özel. Şunu düzgün yazalım. Xn özel. Burada karşı tarafta bir sabit sayı var. Yani sıfırıncı derece polinom var. Sıfır derece, sıfırıncı derece polinom olduğunda sadece bir harf olarak, sabit sayı olarak özel çözümü tahmin edeceğiz. Fakat bunun yanına n çarpanları gelecek. Bunu daha önce de konuşmuştuk.
Eğer ki karakteristik denklemin köklerinde bir varsa bizim özel çözüme n çarpanı geliyordu polinom durumunda. Bizim karakteristik denklemin köklerinde üç tane bir var. O yüzden bunun yanına n küp çarpanı gelecek. Her biri için n çarpanı gelecek. N çarpanı geleceğini bir durum olarak da şuradan anlıyoruz. Buradaki bütün xn'li ifadelerin katsayıları toplamı sıfır çıkıyor. Bu da bize bizim özel çözümün tahmininde n çarpanı geleceğini anlatıyor. Ama kaç tane n çarpanı geleceğini bizim buradaki r sayısı bize gösterdi. üç tane var. Şimdi devam ediyoruz. Burada xn özelde xn artı bir, xn artı iki, xn artı üç bulacağız. Burada da biraz işimiz uzun olacak. Burada n artı bir koyuyoruz. A çarpı n artı birin kübü. X n artı iki. A çarpı n artı ikinin parantez kübü. X n artı üç. A çarpı n artı üçün parantez kübü. Bunları götürüp yerine koyacağız. Bunları bir açalım. N artı birin kübü nispeten kolay açılır. N küp artı üç n kare artı üç n artı bir. Şunun tamamen artılı olan versiyonu. Buradan a n küp artı üç a n kare artı üç a n artı a gelir. Buraya geldiğimizde n artı ikinin kübüne geldiğimizde n artı ikinin kübü a çarpı onun kübünü açarken n artı ikinin karesi ile n artı ikiyi çarparız. N artı ikinin karesi n kare artı dört n artı dörttür. Onu gider bir daha n artı iki ile çarparız. N küp artı iki n kare artı dört n kare artı sekiz n artı dört n artı sekiz. Ne oluyor buradan? N küp artı altı n kare artı on iki n artı sekiz oluyor. Dağıtırsak bunu da a n küp artı altı a n kare artı on iki a n artı sekiz a. Devam ediyoruz buradan da. N artı üçün kübünü alıyoruz bu sefer. N artı üçün karesiyle n kare artı altı n artı dokuz ile n artı üçü bir daha çarpalım.
N küp artı üç n kare artı altı n kare artı on sekiz n artı dokuz n artı yirmi yedi. Buradan o da a çarpı n küp artı dokuz n kare artı yirmi yedi n artı yirmi yedi. Dağıtırsak bunu da a n küp artı dokuz a n kare artı yirmi yedi a n artı yirmi yedi. Şimdi bunları götürüp burada yerine koyup çıkartıp bire eşitleyeceğiz. Oldukça uzun bir ifade olacak. Şunu bir küçültelim. Yukarıyı görerek yapmış olalım. Önce şunu götürüp yerine koyuyoruz. A n küp artı dokuz a n kare artı yirmi yedi a n artı yirmi yedi. Yalnız orada yirmi yedi a olacak. Elektrikler git gel yapıyor. Şunu bir çıkartalım. yirmi yedi a. Buraya gelecek olursak eksi üç ile şunu çarpıyoruz. Eksi üç ile çarparsak eksi üç a n küp eksi on sekiz a n kare eksi otuz altı a n eksi yirmi dört a. üç ile şunu çarpıyoruz. üç a n küp artı dokuz a n kare artı dokuz a n artı üç a. Bunu da xn diyoruz. Eksi a n küp eşittir bir verecek. Burada n küplüler birbirini götürmesi gerekiyor. Şununla şu birbirini götürdü. Başka nerede var? Şununla da şu birbirini götürdü. N kareliler birbirini götürüyor. Çünkü karşıda n kareli yok. Göreceğimiz üzere. Şu, şu. Onlar da birbirini götürdü. N'liler de birbirini götürüyor. Karşıda n'li yok. yirmi yedi a n eksi otuz altı eksi dokuz kaldı. Burada da dokuz var. Onlar da birbirini götürdü. Her şey doğru gidiyor. yirmi yedi a. Bunu çıkarttık. üç a. üç a da buradan geldi. altı a. altı a eşittir bir. A eşittir bir bölü altı geldi. Yani bizim özel çözümümüzde buradan a'yı bir bölü altı bulduğumuz için xn özelimiz bir bölü altı n küp olarak bulunmuş oldu. Bunu homojen çözümle birleştirdiğimizde de genel çözümümüze ulaşmış olacağız. Dördüncü adım diyelim buna da.
Xn eşittir C bir artı C iki çarpı n artı C üç çarpı n kare artı bir bölü altı n küp bizim rekürans bağıntısının genel çözümü olur. Sabit bizim başlangıç koşulumuz var mıydı? Onlar yoktu. Demek ki rekürans bağıntısının çözümü budur. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.